Kooperatifleşme ve Sosyal Kalkınma Birimi altında yaptığımız çalışmalarda Eyüpsultan ilçe sınırları içerisinde yaşayan vatandaşlarımıza yönelik kooperatifleşme alanında bilgilendirme faaliyetleri bulunuyor. Bununla birlikte sosyal dayanışma ekonomi modellerini destekleyici faaliyetler uyguluyoruz. Kadın el emeğini değerlendirme, tarımsal faaliyetleri destekleme ve bununla birlikte ilçenin ihtiyaçlarına göre kooperatifleşme ihtiyacı duyulan alanlarda eğitim desteği sağlamak, kooperatifleşme süreçlerine destek olmak gibi amaçları bulunuyor birimimizin.
Eyüpsultan kurslarında pastacılık ve butik pastacılıkta eğitim aldım ve sertifikalarımı tamamladım. Ben aslında hobi olarak başlamıştım. Fakat daha sonra bir kooperatif açılacağını duyduk. Çok heyecanlandık ve şu an kooperatifimizi kurduk. Onun mutluluğunu yaşıyoruz.
Kadın emeğini ekonomik ve sosyal açıdan zenginleştirmek isteyen, ayakları üzerinde durmak isteyen kadınlarla tanıştık. Hem böylelikle kadınlarımıza katkı sunalım, hem ekonomik hem sosyal açıdan kalkınmalarını, ayaklarının üzerinde durmalarını sağlayalım dedik.
Biz üç yüz elli kişiyiz Koza'da. Bütün kadınların katılmasını dilerim, isterim.
Kadınlar asla yalnız değil. Yeter ki güçlenmek istesinler. Belediyeler zaten bu olanağı sunuyor ve sosyal belediyecilik anlayışının bir unsuru zaten.